Aynen ben de atladım. Tamam Sam'i boş verin gidelim. Aynen Sam'i bıraktık.
İyi şanslar Sam.
<laughs> İnşaatlar Selim.
Sence iyi olacak mı? Merak mı ettin?
Abi umurumda değil.
Eh, çünkü
Herkese merhabalar. Uncharted dört Kayıp Miras'a hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yolun Sonu adlı bölümdeyiz. En son bir treni yakalamaya çalışıyorduk. Trende de bomba olduğunu öğrendik. Asav meğersem ki bomba satın almış fil dişiyle.
Etrafta yol gören var mı?
Yolumu kendim çizerim.
Hemen trene yetişmemiz lazım.
O zaman gözünü yoldan ayırma, olur mu?
Bakalım.
Hey Sam, sürmek mi istiyordun?
Yani evet.
Üzgünüm, sıkı tutun tatlım.
Abi sen sür o zaman, ben <laughs> yolumu bulamıyorum daha. Hemen gitmemiz lazım, yetişmemiz lazım trene. Abi yollar çok kötü ama. Hayda.
İyi ki araç benim değil.
Aynen. <laughs> Aracın haşatı çıktı abi. Her yere çarpıyoruz. Acaba yetişebileceğiz mi?
İşte treni gördüm. Yetişiyoruz.
Sakın yavaşlama.
Aynen yetişiyoruz. Abi oyunun bir anda sesi çok yükseliyor.
Motorlar.
Motorlara çarp.
Arkadaş hangi birini yapayım? Tamam biri gitti.
Üzgünüm ama araç bizim.
Hop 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 hop.
Aşağı düşün.
Abi eleman çok dibimde.
İndi.
O biri daha yapıştı. <laughs> Sığır bana geldi çarptı.
Çekilin yoldan.
Aynen biri daha gitti. Abi kaç kişi bunlar? Eleman kaydı düştü abi. Easy. Yine geldiler. Hop. O nasıl bir hızla gitti abi, gördünüz mü? Yanımdan geçti gitti. Fişek gibi gitti eleman. He, trene yaklaşıyoruz ama herhalde bu bölüm uzun sürecek yine de, final olduğu halde.
Tren, işte tren.
Büyük ihtimal bayağı bir sinematik seyredeceğiz.
İnişine dikkat et.
O
Merak etme.
Yaklaşır yaklaşmaz atlayacağım.
yetiştik, güzel. Abi oradan oraya sen nasıl atladın?
Ben de, ben de.
Aynen ben de atladım. Tamam Sam'i boş verin gidelim. Aynen Sam'i bıraktık.
İyi şanslar Sam.
<laughs> İnşaatlar Selim.
Sence iyi olacak mı? Merak mı ettin?
Abi umurumda değil.
Eh, çünkü diş onda.
He diş onda mı? Tüh.
Hey, o büyük sandığı nereye koydular?
Keşke ben dişi
Lokomotifin oraya.
Tamam, sonraki durağımız orası.
alsaymışız. Ondan sonra umursamazdım abi Sam'i. Neyse şöyle bir gidelim. Bakalım. Gerçekten Asaf abi şehri bombalayacak mı yani? Veyahut da başka bir amaç için mi dağılıyor?
Tırmanacak yer yok.
Aynen tırmanacak yer yok. Ha şuradan gidebiliriz.
Bu tarafa.
He bu tarafta.
Adımına dikkat et.
Harbi yani şehri atacak mı eleman?
Aynen.
Veyahut da dediğim gibi başka bir şey planı mı var?
Öteki tarafı deneyelim. Hey, ağır ol bakalım.
Hikayeyi de merak ediyorum. Nasıl bitecek bakalım. Yani şöyle geçebiliriz. Ne oldu abi orada bir <laughs> uçtum bir anda.
İyi bari, aşama kaydediyorum.
<laughs> Işınlandım. Herhalde doğru yoldayım.
Buradan.
He, bir de sürekli şeye söylüyoruz.
Lanet olsun. Misafirimiz var. Hasavın adam.
Ha, yine çatışmaya başlayacağız herhalde.
Onları hala daha kirallayabilirim.
He, buralarda şeyler olduğuna göre. Hop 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 hop. Abi görmedi mi beni?
Sürpriz!
Aynen, sürpriz.
Etmemiştim.
Hemen zırhlılar gelmiş yine. Neyse, alan e, küçük olduğu için daha rahat savaşabiliriz belki. Aynen, direkt kafalarına sıkabiliyorum. Güzel. Oha abi, sniper gelmiş.
Bak bu cidden tehlikeli.
Az kalsın yamuluyordum. Ee, buradan gidemeyeceğiz herhalde. Yukarı çıkmamız lazım. Eleman bana ateş etmez umarım. Abi hepsinde zırh var. Kas var. Oha, yine pompalı geldi. O temizledik. Bayağı hızlı temizledik. Güzel. Şöyle atsam bir yere gider mi? Yok abi, boş yere attık onu. Şimdi bizim yeni silaha ihtiyacımız var. Mermilerim bitti. Bomba atalım. En iyisi bomba atalım. Elemanlar da bekliyor da zaten. O zırhlıydı. Ona bir bomba daha atalım. Abi biri arkadan sıkıyor. Haksızlık. Lavuk. Ee, neyle öldüreceğiz? O motosiklet de hala burada mı? Büyük ihtimal. Şuradan şu silahı alalım. Aynen abi. Sonunda silah buldum. Şöyle el bombası yine sallayalım. İşe yarayacak mı?
Henüz işimiz bitmedi. Devam et. Lokomotife ulaşmalıyız.
Herhalde yaradı. Çok iyi. Zırhlıydı eleman. Abi şu motorlar bayağı hızlı gidiyor.
Patladın onu.
Nişan alması zormuş. Devam abi, devam. Aynen şuradan gidebilirsem. Aynen, silahımızı yine değiştirelim. Hop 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 hop.
Dört çarpı dörtler.
Abi karakter bir anda zıplıyor.
Bir haberin yok mu? Hayır. Sorayım dedim.
Ne dediklerini bile takip edemiyorum şu anda. Bayağı eleman var. Acaba ilerlesek mi dümdüz? Aynen abi, ilerleyelim. Kendimize koruma bulalım. Aynen. Huh. Biraz şurada bekleyelim. Bayağı sıkıyorlar çünkü. Ee, bomba al. Durdurun onları diyorsun da nasıl durduracaksın? Şunları vuralım biraz ya. Yapacak bir şey yok. Mermimiz gidiyor ama elemanı da indir. <laughs> Eleman orada sürüyordu abi. Yamulttuk durduk yere. Aynen, şu elemanı da aldım.
Abi biri daha var orada. Hayda. Abi direkt rush diyeceğim ya. Yapacak bir şey yok. Mermimiz sürekli bitip duruyor. Uğraşamayacağım onunla. En iyisi ilerleyelim. En mantıklısı. Zaten çok fazla sıkarlarsa saklanırız. Olabildiğince gideceğim. Önümüze adam çıkmadığı sürece tabii.
Başka bir yol olmalı.
Aynen abi, bu ne? Oo, büyük ihtimal araca atlamamız gerekiyor.
Nereden birini kullanabiliriz. Tamam, iyi çalışıyor.
Aynen. İyi de benim aklıma geldi o iş. İyi de mermim yok. Şu araca atlayalım en iyisi. Yapacak bir şey yok. Canım az ama sallan beni. Aynen. Tamam. Şu an iyiyiz gibi. Silah kullanamıyoruz tabi. Ee, bayağı hızlı ilerlememiz lazım diyeceğim abi. <laughs> Araca takıldık, gidemiyoruz. Nadine, sıkmayı düşünüyor mu?
Biri gitti.
Aynen, sık biraz. İlerleyelim ilerleyelim. Şu an önümüzde engel yok en azından.
Araçtan hemen inmeliyiz.
Aynen abi, inelim araçtan. Araç yamuldu. Bayağı <laughs> aralarında kaldık.
Kendime geldi. Acayip bir şey.
Abi yine öleceğiz. En iyisi pusalım biraz. Abi bunlar bitmiyor. Bu ne kadar adam ya? Bence bizim ilerlememiz lazım. Aynen, bence ilerleyelim. Tabi biraz pusa pusa. Biraz takla takla.
Yol kapalı.
Hasar almayı istemeyiz.
Etrafından konuş.
Hayda.
Makineli tüfekleri var. Başını aşağıda tut.
Abi nerede sıkıyor bunlar? Biraz öldürelim. Aynen, biraz öldürelim. Oha abi. El bombası atamıyorum. Oo, atabiliyorum. Çok iyi. Asıl senin işin bitti. Lavuk. Abi ölmedi mi? Bir el bombam daha var. Ölür mü? Ölmedi. Yine ölmedi. Herhalde şu cipe atlamamız gerekiyor. Bilemedim.
Tamam.
Aynen.
Kamyona nasıl bineceğiz peki? Yeterince yaklaşınca kanca atabilirim.
Kanca mı atacağız?
Şaka mı yapıyorsun? İş başı.
Hayda.
Hadi!
O Nadine kendini saldı. Ezeceğim ulan seni. <laughs> Nadine. Psikopat. O bayağı yetişti ama. Atladı da. E Nadine ne yapacaksın? E hadi Nadine. Aracı patlayacak abi.
Atlamamız gerekiyor hemen.
O benim de atlamam gerekiyor. Bir saniye.
Olamaz.
Attım. Yetişirim umarım. Bayağı vakit kaybettik. Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Hay anasını.
Aynen zıpladım.
Dikkati bende. Sal bende.
Abi eleman sal beni. Salla.
Diğer taraftan da araçlar geliyor.
Oha oha.
Nişancılar gelmiş. Ben geçeyim mi?
Abi tarete aldım.
Hayır.
Gelin ulan.
Ama büyük silahı ben istiyorum.
Oha abi ta yukarıdan geliyorlar.
Pes etmiyorlar.
Şimdi sıra bende. Gelin bakalım. Oha abi eleman oradan oraya uçtu.
Devrildiler. Nişancılara dikkat et.
Ee, diğerleri nerede? O öndeler. Siz ne ara oraya gittiniz?
Geber hepsini.
Şunları öldür abi, öldür. Hepsini öldür. <laughs> Uçtum. Bu sefer hallettim. Bu sefer halledeceğim. Sıkıntı yok.
Pes etmiyorlar.
Abi hepsi zırhlı. Bu silahla bile adamları taramamız gerekiyor.
Nişancılara dikkat et.
Aynen. Nişancı hala ölü olduğu halde nişan alıyor.
Pek mutlu değil gibi.
Oha abi. Ağır zırhlı. Öldür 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 öldür.
Vay.
Treni uçuracağız bu gidişte.
Biz yaptık. Tamam.
Tamam temiziz.
Kamyonun bir ayağı çukurda. Girmemiz lazım. Hemen.
Aynen hadi sen bir atla. Ben zaten uçabiliyorum.
Ay, bu aptal fikir kim?
Doğal özel güçlerim var.
Senin de. Doğru.
Oo bitti herhalde abi. Sonunda. Gerçekten yani sonunda.
Bir dişini bombayla takaslamak, bir trene el koymak.
Uh.
Planlaması Asav'ın aylarını almış. Planının içine ettiğimizde gerçekten de hoş olacak.
Aynen. Suratın halini görmek istiyorum. Tabi surat bırakırsak gördüğümüzde herhalde yamultacağız.
Varmak üzereyiz.
Aynen geldik. Uf sonunda abi.
Açılmıyor.
Bayağı uğraştırdılar.
Yardım edin. Ah, bu şey bayağı ağır.
Öyle açalım. Aynen sen klasik burada olmadığı için
Geç, tuttum. Tamam, sıra sende.
büyük ihtimal keyif çata çata arka yoldan geliyordur bize doğru.
Beklediğimden büyükmüş.
<laughs> Aynen abi.
Askeri sınıf olduğu belli. Gel, yardım et.
Askeri sınıf bomba. Başka ne olacaktı ki yani, ben de onu anlamadım.
Bu şey çok ağır.
E ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Durduramaz mısın? Denediğim anda havaya uçar.
İçindeki şeyleri alın diyeceğim.
O zaman B planı.
Ha.
Hadi lokomotife.
Lokomotifi durduralım aynen. Daha mantıklı.
Geliyor musun?
Şimdi bombanın olayı neyi bilmiyoruz.
Tamam, geç hadi.
Aynen geç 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 geç.
Lokomotife geldik.
Aynen lokomotife gidelim.
Buradan geçebiliriz. Hadi.
Bir de şöyle bariz şeyleri Chloe'nin söylemesi yok mu? Beni çıldırtıyor abi.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ne oldu?
Ne oldu?
Çok sıkı kapatmışlar. Hassiktir.
Hayda abi bildiğin.
Hey! Tabandan girelim.
Aynen bayağı kapatmışlar hatta. Ha şuradan pardon. Tamam.
Biraz daha hızlı olabilir misin Chloe?
Fazla kafa yorma. Yap git.
Güzel dedin. Hızlan o zaman. Hızlan abi. Hızlan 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 hızlan.
Hadi.
Aynen geldik. O burayı da kapatmışlar.
Oldu mu? Bunu da çok sıkı kapatmışlar.
Başka bir yol olmalı.
Aynen abi, her yeri kapatmışlar.
Başka bir planın varsa seni dinliyorum.
Makas var.
Ne?
İleride kontrol binası.
O yönünü değiştireceğiz.
Oraya ulaşırsak yönünü değiştirip zaman kazanırız.
Güzel. Siktir.
Klasik yine geldiler. Umarım çatışmamız gerekmez.
Bize araç lazım.
O direkt atlayalım abi o zaman. Atla atla atla. Hiç uğraşılacak gibi değil.
Olamaz.
Sal.
Hadi. Hadi.
Abi Nadine orada kaldı.
Kahret.
Lan sal beni. Sal. Lavuk. Eleman ne inatçı çıktı abi.
Rahat vermedim sana ha. Zaman daralıyor.
Bir saniye nereye gidiyorum? <laughs> Uçtuk abi. <laughs> Güzel de patladık. Yani zaman bayağı daralıyor ve biz de burada motosikletlilerden sıvışmaya çalışıyoruz. Neyse gelsinler abi, bırak onları. Dümdüz gidelim bence. Zaten <laughs> gelip kendileri çarpıyorlar bazen. Daha deminki lavuk gibi.
Vay canına. Ha!
Aynen mesela öndeki çarptı.
Yok artık. Hey! Nasıl numara?
Treni başka bir raya geçirmemiz gerekiyor.
Tamamdır.
Sen bir kere bir işe yara lütfen. Abi senin yüzünden yola bakmadım. Sen... Neyse geldik herhalde. Aynen. Şimdi tren hattını değiştirmemiz lazım. Aynen atla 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 abi. Atla. Yürü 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 yürü.
Sam!
Ah, Nadine nerede?
Trende makası çekmemiz gerek.
Abi diğer taraftan mı? Çabuk. Geliyor tren. Hemen yapmamız lazım. Yönünü değiştirmemiz lazım.
Buna vaktimiz yok.
Ne oluyor abi? Abi oyun bir anda yükleniyor dedi. Kaldı. Oyunu baştan açmak zorunda kaldım. İyi böyle bayağı hızlı hallettik elemanları. E, bu elemanı nasıl öldüreceğim?
Tamam, etraf temiz.
Tamam, makasa dönelim.
Aynen etraf temiz. De biz de öldük, öleceğiz. Hadi abi hadi.
İt hadi.
Aynen tren geliyor.
Hadi, hadi, hadi.
Oo yapamayacağız herhalde. Aynen son saniye yaptık. Bayağı iyi oldu. Nadine de orada.
Hayır, hadi.
Elemanlar tarıyor ve o bir eleman aşağı atıyor abi.
Yetişmem gerek.
Dur dur bekle.
Güzel.
Neden ki yani tek başına halledebilir.
Sam.
Sen abi ne kadar bencil bir insansın ya.
Tamam, seçenek Siktir.
Lavuk ya.
Lanet olsun. Yürü, onları oyalayacağım.
Ha, sen bir işe yara. Güzel. Bir işe yara sen lütfen. Ben salıyorum.
Uğraşsın dursun abi orada. Biz gidelim.
Tamam. İşte trenimiz.
Ha, tren orada, Nadine'e arıyorlar.
İyi de nasıl bineceğim bunu? Etrafta hiç köprü yok. Geçit falan da yok. Of ya siktir.
<laughs> Klein'in böyle konuşması beni bitiriyor abi. Al yetiştim. Al. <laughs> İşlerine daldık abi. Mükemmeldi. O bayıldık herhalde. Ha yok, bayılmamışız.
Gerçekten başardım.
Harbi başardık.
Aman tanrım köprü. Hayır. Eyvah!
Köprü gitmiş. E, tren zaten gidemeyecekti o zaman. Öyle değil mi? He, ha pardon, biz hattı değiştirdik. O hattın da köprüsü patlamış abi. Mükemmel. O. O asa burada. Vay lavuk. Sallan beni. O abi. Baldırdattı bizi. <laughs> Elemana bak.
Nerelerde kaldın? Trene yetişmekle meşguldüm.
O yine bir ikiye bir fight'ımız var. Çok iyi.
Şimdi kendimi daima sabırlı biri olarak görürdüm.
Abi surata bak.
Ama siz ikiniz itlikte sınır tanımıyorsunuz.
O ağır oluyor ama bak.
Çok ayıp.
Asaf. He, çok ayıp.
Şimdi bu anın tadını çıkaracağım.
He, ben de.
Gel hadi. Nasıl olurmuş göster. Savaşın hadi.
Abi yine başladık. Bakalım alt edebileceğiz mi? <laughs> Lan tekme atıp durma. O güzel.
Bitir işini.
Vuramadı.
Pratiğe ne dersin Asav?
Aynen iki. Çok iyiyiz. Vur abi sen de vur. Mükemmel dövdük. Ne oldu lan?
Bunca riske girdiniz. Ne için peki?
Seni pataklamak için.
O köylüler için mi?
Tanrım, çekilecek gibi değilsin.
Köylüler mi?
Kadim kralların kanı benim damarlarımda dolaşıyor.
Lavuğa bak. Oha abi bencilliğe bak.
Halkım yeniden yükselecek.
Halkım derken.
Geri dön. Birlikte çok şey başarabilirdik.
O.
Hah, ölürüm çok daha iyi.
Bir yandan dodge'layıp bir yandan vurmam lazım ama bazen zor oluyor. En iyisi dodge'lamak. Sonra arkadan yapıştırırız.
Bu işte iyi olduğunu sanıyordum Asav.
Aynen bir arkadan. O abi mükemmel ikiliyiz bu arada Nadine'le.
Bu topraklar benim. Sizin ne gibi bir kazancınız olabilir ki?
Mesele hep senin ne kaybedeceğinle alakalı.
Bomba mı? Ben de gidip yeni bir tane alırım.
Oha.
Şehrini yerle bir edeceğim. Halkın ayaklarıma kapanacak.
Oha abi. Eleman bayağı sapıtmış. Oha Nadine uçtu gitti.
Kapama vakti.
<laughs> Nadine'i uçurdular. Öyle vurmak kolay mı lan? Abi vuruyor kolaymış. Pardon.
Bitireceğim.
Bayağı kolay vurdu hatta. Ne oldu abi?
Son duanı etme vakti.
Bir yumruk attı, bayıldık. Güzel, arkasına geçtim. Çok iyi. Herhalde bir daha yapmamamız lazım.
Diren.
O direnme. Direnme mi?
Yenilgiyi kabul etmesini bilmelisin.
Abi dolmuyor. Nadine yardım et.
Vadeniz artık doldu.
Oha. Hop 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 hop. Abi lavuk bayağı iyi savaşıyor bu arada. Harbi. O bu sefer de Nadine'i hop aşağı derken <laughs> bayağı ağır oldu bu.
Duyarlı oldun.
Aynen, önce aşağı. Aşağıda kal. Yukarı.
Aa, hayır.
İlerle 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 ilerle. Hop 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 hop. Oha abi. Çabuk çık çık. Çabuk.
Seni çok kahraman falan değilsin.
Chloe. Hızlan.
Bu savaş devleti derinden sarsacak.
Geldin Nadine. Oho. Abi zıplayıp yumruk çaktık elemana. Çok iyiydi. Ne oldu lan?
Sizi durdurmak için bin kez ölmeye bile hazırım.
Dur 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 durabiliyorsan. Hadi bakalım.
Köprüyü unutma, yaklaşıyoruz.
He köprü.
Sus ve savaş!
Bu iş çok uzadı.
He abi son bir fight. Gel. Al ulan. Al ulan.
Senin rezil pislik!
Al ulan. <laughs> Çok iyi.
Her şeyi mahvettiniz!
Nadine aşağıya yedi, biz yumruğu çaktık abi, mükemmeldi.
Her şeyi!
Pardon, tekmeyi çaktık.
Oyunlar istediğim gibi gerçekleşecekti. Neden ölmüyorsunuz ha? Neden?
Oo. Bayağı iyi vurdu. Lavuk zaten adam gibi vuramıyor. Abi eleman bayağı dayanıklı çıktı bu arada. Harbi bir şeyde bir ustalığı var. O ayağı sıkıştı.
Burada işimiz bitti.
Öl ulan artık, öl.
Kazandınız mı yani? Sayımız artacak. Genç kral gibi hiçbir şey başaramadınız.
Kimsiniz abi siz?
Tam da söylediğin gibi. Başarı fedakarlık ister.
Başarı fedakarlık ister Asav.
Fraser, gitmemiz gerek.
Güzel söyledi Chloe. Helal.
Seni ukala şey.
Koş!
Aynen. Şimdi kaçma zamanı. Bir yandan da takla atıyorum. Bayağı epik oldu abi. Asav gitti bile. Abi nereye gidiyoruz? O son şey. Zıpladık zıpladık. Çok iyi. Uuu.
O iyi, bomba suya düştü. Bunun sayesinde
Sam, tırmansana diyorum.
patlamanın pek bir olayı olmadı.
Lütfen.
Aynen.
Tanrım.
Ah Sam!
Sen bir işe tırmanın hadi.
Tamam tırmanın hadi.
Ulan çeksene sığır.
Tanrım.
Ama hepsi kalsın.
Hep aynı bahane.
Yok.
Çok iyi abi. Bombanın üstünden çok iyi geldik.
Ah. Gel tuttum.
Ah! Ah gayret.
Fil dişi de sendeydi herhalde.
Ah!
Aynen. Pardon, Nadine'de herhalde.
Kaçmayı nasıl başardınız ki?
Kimdeydi unuttum.
Ben de o sorunun cevabını arıyorum.
Aynen, bayağı
Peki Asav?
Trenle aynı son.
Ha, pek üzüldüğümü söyleyemeyeceğim.
trenle içinde patladı herhalde lavuk. Tabii kaçmayı başardıysa bilemeyiz. O bombadan nasıl kaçacak ki? O da sıkıntı. <laughs> Bu da sigara yakıyor.
Şuna bakar mısınız?
Keyfe bak abi. O harbi manzara güzelmiş ama.
Vay canına.
Harbi vay canına.
Evet.
Ciddi ciddi başarmış.
Sendeki rahatlığa bak abi, sigarayı açtı. <laughs> Tüttürüyor.
Aynen.
Peki.
Nadine Ross için sırada ne var?
Nadine Ross için sırada ne var? Shoreline'a geri dönüp silah mı satacak?
Bir anda normal muhabbetlere dönmeler de güzelmiş yani.
Shoreline'la işim bitti.
Cidden mi?
Cidden. Hatta bu hazine avı olaylarına girişsem mi diye düşünmedim değil. Kendine ortak arayan tanıdığın bir ukala var mı?
O konuda tamam.
Sen değil.
<laughs> İyi cevapladı.
Ah, üzgünüm. Profesyonellerle çalışırım.
Oo. Sen profesyonel misin Chloe? Ukala hala devam abi. Doğru. Bir saniye abi.
Fil dişi nerede?
Aynen, fil dişi nerede?
Siz alma... Aman tanrım.
Ne?
Sam,
Şaka yapıyordum işte burada.
Ya sır şakanın sırası mı ya?
Sırada... Au! Tamam.
Ha, sigaran da düştü, iyi oldu.
Aman be. O son sigaramdı.
İyi oldu abi, hak etti.
şu güzelliğe bakın.
Evet.
Aynen abi.
Bu güzelliği tam olarak kaça okutacağız peki?
Macera iyi bitti. Güzel oldu yani.
Şey, aracılık için Kültür Bakanlığı bize dolgun bir
Uncharted dört biraz daha şey bitmişti böyle. Kötü son gibiydi ama iyiydi de aslında.
Evet.
Orta bir yol bulmuşlardı.
komisyon verir.
Bunda direkt iyi sonla bitirdik.
Değil mi?
Güzel.
Ortak?
O ortak.
Çak hadi.
Hmm.
Ha! <laughs>
İkiniz gerçekten alemsiniz. Demek Kültür Bakanlığı ha?
İyi, Nadine de dostumuz oldu o zaman. Güzel.
Hadi canım, ciddisiniz.
Yani ciddiler bayağı. Güzel so- şarkıydı.
Hı hı.
O çocuğun olduğu yere geri gelmişti ve pizza yiyoruz.
Dinleyin. Özel koleksiyoncu.
Bayağı güzel.
Ha?
Anlatmama izin verin. Ta- tamam mı?
Ha, Sam'in yine bir iş bulmuş abi.
Prensip sahibi olmak gerçekten de harika. Yalan yok. Kesinlikle arkanızdayım hanımlar. Ama gidip onu bir
Keyfimizi bozma lütfen.
<laughs> Çok iyi. İyi dedin. Sam'e kapak olsun abi. Arkadaşlar sonunda bir şey yokmuş. Ee, hemen şöyle kısaca oyunu yorumlamak gerekirse, bu arada masada pizzayla fil dişini de koymuşlar, unutmamışlar. Oyun güzeldi. Zaten Uncharted dörtün devamı niteliğinde bir oyun gibiydi. Puzzle'ları güzeldi. Silahlar, yeni silahlar vardı. Hikaye çok iyiydi. Zaten Naughty Dog'un da en iyi o- e, yaptığı iş abi bence hikaye. Hikaye muazzamdı. Kısa, öz, temiz hikayeydi abi. Bazı aksiyon kısımlarda Uncharted dördü normal oyunu hiç aratmadı neredeyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Başka serilerde görüşmek üzere. O bu arada oyuna puan vermek gerekirse arkadaşlar on üzerinden yedi veriyor. Normalde sekiz verecektim ama oyunda Sam olduğu için bir puan kırdım. Yani <laughs> bence adil bir puanlama. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.